Ameliyat öncesinde bazı fobileri vardı, bazı sıkıntıları vardı, dert ettim bazı şeyleri, değil mi?
<laughs> Evet, evet.
Şimdi bununla ilgili ne düşünüyorsun? Şimdi öncesi sonrası. Şimdi bak, biz tabii ki insanların fobilerini yargılamıyoruz. Herkesin fobisi olabilir, hassasiyeti olabilir, değil mi? Ama güvenmek zorunda ve e, bu süreçte kafandakiler neydi, ne oldu?
Evet,
Çünkü senin gibi, senin yaş grubunda bir sürü arkadaşım var. Ameliyat fikrinden ve ameliyat kelimesinden korkan ister istemez.
evet.
Bana deseler ben de korkarım. Şimdi damar yolu açılmasından aslında acı değil senin derdin. Tamamen bir fobin var yani.
<coughs> Evet, böyle bir korku gibi.
Değil mi? Şimdi neler yaşadın anlat bakalım. Ben ben sana bir de ben anlatayım uyanırken neler yaşadığını.
Şimdi ben <laughs> Şimdi damar yolu açılırken ben çok korktum. Ee, arkadaşımın annesinin elini tuttum, annemin elini tuttum. Bir tık ağladım. Ama yani çok az acıdı.
Gerçekten acıdı mı? Evet, acıyacak tabii. Bir iğne giriyor sonuçta.
Yani çok az acıdı. Ee, yani ameliyattan korktum. Yatınca bir korku geldi. Oturuyordum ben, bir anda bayıldım gittim, ne olduğunu anlamadım.
Peki sana böyle ameliyata girmeden önce böyle bir sakinleştirici yapılmıştı. Onun böyle hatırlıyor musun?
Evet ama çok azdı, hatırlıyorum onu da.
Ama sonrasını hatırlamıyorsun.
Şey, ameliyata girme yok, sonrası bende yok.
Sen sonrası sen de yok. Çünkü kafan çok güzeldi yani.
Ameliyathaneye girdim, oturuyordum, bir saniye dedim. Dikkatimi toplayayım dedim. Sonra bir anda gitmişim.
Domates, patates, iki kilo domates, iki kilo patates diyerek uyudu.
<laughs>
Uyanırken de <laughs> dürüm, dürüm, dürüm isteyerek uyandı. Değil mi?
Evet.
Uyudum, uyandı.
Evet.
İyi. Artık bununla ilgili çok fazla Allah göstermesin. Tabii ki tekrar tekrar ameliyat olma.
Amin. Amin.
Hani böyle şeyler gerek olmasın ama.
Ama mesela şu an çok güzel duyuyorum.
Ya tabii canım, kulaklarına tüp taktık, ventilasyon tüpü taktık, T tüp taktık.
Şu an çok güzel duyuyorum. O beni çok mutlu ediyor.
Ay.